Herkese merhaba arkadaşlar. ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar herkesin hayran kaldığı çok güzel bir modelle geldim. Şöyle iki renk bebe yünü kullanıyorum. Bu modelden isterseniz lif ipiyle lif de örebilirsiniz arkadaşlar. Bebek battaniyesi örebilirsiniz. Şal. Her örgüye hemen hemen uygun bir model arkadaşlar. Hemen modelime şöyle geçmek istiyorum. Bu arada 2 numara tığ kullandım. Tabi tek renk olarak da kullanabilirsiniz ama ben bu modelimde iki renk kullanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle zincir çekerek başlıyorum. Zincirlerimi her zaman söylediğim gibi çok fazla sıkılaştırmıyorum. Çok da gevşek bırakmıyorum arkadaşlar. Şöyle modelimi güzel bir şekilde anlatacak kadar biraz zincir çekiyorum. Ayrıca videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet, bu kadar yeter. İlk sıramı tığımın üzerine ipimi alıyorum. 3 zincir atlayıp 4. zincirimin içine ikili trabzan yapıyorum. İlk sıramı bu şekilde arkadaşlar. Her zincir içine bir tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyorum. Şöyle birkaç tane daha yapayım. Evet. Hemen yanındaki zincirin içine bakın. Batarak sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyorum. Evet, sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Tığımın üzerine bakın ip almıyorum artık. 1, 2, 3 tane şöyle bakın. 1, 2, 3 tane yuvayı atlayıp 4. yuvanın içine 1, 2, 3. 3'te çekmiş olduğum fıstığımı topluyorum ve bir zincir. Şimdi bakın tığımın üzerine yine ip almıyorum bu şekilde. Sadece püf noktası bu arkadaşlar. Ve fıstığımın hemen yanından 1 2 yuva atlayıp 3. yuvaya bakın kenarda 3 tane atlamıştım. Hep artık ortalarda 1 2 yuva atlayıp 3. yuvanın içine 1 2 3.
Üçlü fıstık yapıp hepsini topluyorum ve bir zincir. Ve yine 1, 2 tane yuvayı atlıyorum ve üçüncü yuvaya sadece püf noktası arkadaşlar, dediğim gibi fıstığı toplarken tığımın üzerine ipi alıp da batmıyorum. Hiç boşta batıyorum bakın bu şekilde 1, 2 ve 3'te çekmiş olduğum fıstığımı topluyorum ve bir zincir. 1, 2 tane yine yuva atlayıp 3. yuvaya 1, 2, 3 ve hepsini birlikte topluyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar gidiyorum. Evet, sıra sonundayım arkadaşlar, bakın. Yine 2 tane yuvayı atlayıp 3. yuvaya 1, 2 ve 3'te çekmiş olduğum fıstığımı topluyorum. Şimdi kenarda zincirim var. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Şöyle zincirimin içine batarak 1, 2, ikili trabzan yapıyorum kenarıya. Şimdi arkadaşlar hemen diğer rengime geçiyorum. Şöyle renk belli etmesin derseniz bu şekilde ikinci ikili trabzanı çekerken bu şekilde de şöyle alabilirsiniz arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Evet arkadaşlar, çok sıkı çekmeden 3 tane zincir çekip bakın geriye dönüyorum. Buradaki ipimi de kestim, uç kısmını, ve bu ipimi de kesmiyorum. Şimdi ikişer sıra her renkten örüyorum. Şimdi yine tığımın üzerine ipimi almadan bakın şuraya araya batıyorum. Şu araya değil, bakın şuraya. Bakın şu kısma batıyorum. 1, 2, 3. Daha dolgun olmasını isterseniz 4 seferde de çekebilirsiniz. Şimdi hepsini birlikte topluyorum ve bir zincir. Aralarda hiç sadece fıstığı topluyorum arkadaşlar. Zincir çekmiyorum. Şimdi yine bakın hemen yanındaki fıstığımın bakın şu kısma batmıyorum. Şöyle şuraya batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Evet, şimdi hepsini birlikte topladım ve bir zincir. Bakın yine hemen yanındaki fıstığımın bakın şu kısmına 1, 2 ve 3. Hepsini birlikte yine topluyorum. Hemen yine 1, 2, 3. Bu şekilde arkadaşlar yine sıra sonuna kadar geliyorum. Bakın sadece fıstığı topluyorum. Başka da zincir çekmiyorum. Şu kısma batıyorum. 1, 2, 3. Şöyle göstereyim. Bakın şu araya değil şu ipin arasına batıyorum arkadaşlar. Ona dikkat edelim sadece. Ve fıstığımı topladım. Bu şekilde yine sıra sonuna geliyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bakın son fıstığımı yaptım buraya. Şimdi tığımın üzerine ipimi alıyorum. 3 zincirle dönmüştüm. Şurada ortadaki zincirin içine batarak şöyle orta boşluğa batmıyorum. Zincir içine batıyorum arkadaşlar. 1, ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Dönüyorum hemen. Yine tığımın üzerine ip almadan, bakın zaten belli, görüyorsunuz. Bakın şu yuvalara batıyorum. Tam şu araya değil dediğim gibi, bakın şu aralara batarak 1, 2, 3. Hepsini birlikte topladım ve bir zincir. Yani sadece bir zincirle fıstığımı toplamış oluyorum ve hemen yana geliyorum. 1, 2, 3. Yine topladım. Hemen yine bakın şuraya hemen yine batıyorum. Hiç arada zincir çekmeden 1, 2, 3 topladım. Yine hemen önündeki fıstığa 1, 2, 3. Bakın arkadaşlar battığım kısım tekrar şöyle göstereyim. Yani tam iki fıstık arası değil, şuraya batıyorum. Ve hemen yine 1, 2, 3 topladım. Bir zincir. Bir zincirle toplamış oluyorum. Yine bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Ve şimdi tığımın üzerine ip alıyorum. 3 zincirle hep dönüyorum ve ortadaki zincirimin içine şöyle boşluğa değil zincirimin içine batarak Şöyle ikili trabzanla sıramı bitiriyorum. Şimdi hemen bakın diğer rengime geçiyorum. Ama şöyle belli olmaması için arkadaşlar, şöyle bakın iki tane ilmeğim dururken hemen diğer ipime geçtim. Bakın bu şekilde geçişleriniz hiçbir zaman belli olmaz. 1, 2, 3 zincir dönüyorum. Bakın tığımın üzerine ip almıyorum. Buraya lütfen dikkat edelim. Hemen bakın şu araya yine batıyorum. 1, 2, 3 topladım. Sadece toplayınca bir zincir çekiyorum. Hemen yana 2, 3. Renk değişimini gösterdim arkadaşlar. Ve modelimin nasıl yapıldığını da umarım iyi bir şekilde anlatmışımdır. Tekrar geliyorum. 1, 2, 3. Topladım. Ve yine bu şekilde devam ediyorum. Hep dönerken 3 zincirle dönüyorum. Bakın tersi düzü de aynı zaten. Gördüğünüz gibi tek sırada olan bir model. Atkı, şal, şapkalarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani istediğiniz örgüde bu modeli rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gerçekten herkesin hayran kaldığı bir model. Şöyle ben birkaç sıra daha örerek biraz daha yükseltip hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet, modelimi yükselttim arkadaşlar. Şöyle daha iyi gösterebilmek için. Umarım beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi yapımı da gayet kolay. Herkes rahatlıkla bu modeli örebilir. Örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.